Mindfulness Akademi'den Erhan Ali Yılmaz. Sizin için bir 3 boyutlu reset meditasyonu tasarladım. Umarım keyif alırsınız. Görüşmek dileğiyle. Meditasyona başlarken öncelikle rahat oturabildiğimiz, şöyle arkamıza yaslanabildiğimiz bir yer ihtiyacımız var. Bunun için belki bir divan olabilir, böyle rahat bir koltuk olabilir ama kesinlikle kendinizi güvende hissettiğiniz, rahat hissettiğiniz bir ortam olsun. Bunu sağladıktan sonra belki suyunuzdan bir yudum alabilirsiniz. Suyunuzdan bir yudum aldıktan sonra kollarınızı şöyle hafifçe sallayıp şu şekilde bırakabilirsiniz. Ondan sonra eğer hazırsanız şimdi yavaş yavaş meditasyonumuza başlıyoruz. Öncelikle gözlerimizi kapatabiliriz. Meditasyona başlarken önce bir ayaklarımızın yere yaptığı basınca, ellerimizin vücudumuza yaptığı, vücudumuzun sandalyeye yaptığı basınca bakabiliriz. Duyduğumuz sesler, varsa kokular, bizi içinde bulunduğumuz mekana getirmeyi kolaylaştıracak şeylere şöyle bir baktıktan sonra meditasyonumuzun ilk aşaması için dikkatimizi yavaş yavaş yüzümüze doğru yönlendirebiliriz. Şu anda yüzümüzdeki kaslar ne alemde? Nasıl hissediyoruz yüzümüzü? Şöyle bir bakabiliriz. Şakaklarımız, alnımız, yanaklarımız, dudaklarımız, çenemiz. Şöyle bir baktıktan sonra yavaş yavaş önce çenemizle yüzümüzü gevşetmeye başlayabiliriz. İzin verelim çenemiz hafif hafif gevşesin, çene kaslarımız, dişlerimiz, damağımız. Sonra dudaklarımız, yanaklarımız gevşesin, rahatlasın. Oradan yavaş yavaş yüzümüz, şakaklarımız, alnımız. Bu gevşeme, rahatlama yüzümüze yavaş yavaş yayılsın, derinleşsin, rahatlasın. İzin verelim. Alnımızdan doğru bütün yüzümüze yayılsın. Göz kapaklarımızın, göz çevremizin o deliklerin olduğu yerlerde göz çevresi, o yuvarlaklar iyice rahatlasın. Kaşlarımız. Oradan saç diplerine dikkatimizi yönlendirebiliriz. Saç diplerimiz nasıl hissediyor şu an?
Sonra orayı da yavaş yavaş gevşetmeye, rahatlatmaya başlayabiliriz. Bırakalım orası da yavaşlasın, rahatlasın, gevşesin. Oradan ensemize doğru dikkati yönlendirebiliriz. Nasıl hissediyoruz ensemizde? Şöyle bir baktıktan sonra ensemizin de gevşemesine, rahatlamasına izin verebiliriz. Ensemizden sonra boynumuz, boynumuzun omuzlarla birleşen noktaları iyice gevşesin, rahatlasın, omuzlara yayılsın bu. Omuzlardan o gevşeme, rahatlama kollarımıza yayılsın. Kollardan dirseklere, dirseklerden bileklere, bileklerden ellerimize, parmaklarımıza. Şimdi oradan bu gevşeme, rahatlama sırtımız, belimiz, oradaki kasları hissettikten sonra oranın gevşemesine, rahatlamasına izin verelim. Göğüs kafesi, karın boşluğu, aşağı doğru belimiz, kalçalarımız, kasıklarımız, bacaklarımız, dizlerimiz, diz altlarımız, aşağı doğru ayak bileklerimiz, ayaklarımız, ayak tabanlarımız, ayak parmaklarımız, parmak uçlarımız, tepeden tırnağa bütün vücudumuzun gevşediğini, rahatladığını, derin nefesler almamıza da gerek yok. Kendi halinde vücut nefes alıp versin, nasıl ihtiyaç duyuyorsak. Ve bütün vücudumuz bu gevşeme, rahatlamayla aksın. Nefes alıp verirken bu gevşeme, rahatlama bütün vücudumuza yayılsın. Yüzümüze belki çok küçük bir gülümseme de koyabiliriz, bir tebessüm. Zorunda da değiliz. Bu gevşeme, rahatlamayı hissederken şimdi sağ elimizin baş parmağıyla sağ elimizin serçe parmağının uçlarını birbirine değdiriyoruz. Gözümüzde 3 sayısını canlandırıyoruz. Ve şu an söylediğim şeye onay verebiliriz. Ne zaman parmaklarımı bu şekilde birleştirsem, gözümde 3 sayısını canlandırsam, bütün bedenimin bu şekilde gevşemesine, rahatlamasına, hızlıca ulaşmaya kendime izin veriyorum. İzin veriyorum diyebiliriz. Şimdi yavaş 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 ikinci seviyeye geçiyoruz. Elimizi bırakabiliriz. Burada bir canlandırma yapacağız. Sizin için neresi rahat hissettirecekse bir deniz kenarı olabilir, bir çayır olabilir, bir divan olabilir. Kendinizi son derece rahat hissettiğiniz bir ortama getirebiliriz şimdi. Gözümüzde canlandıralım, uzanıyoruz. Benim için bu deniz kenarı olduğu için ben deniz kenarıyla devam edeyim size. Uzanmışız. Sakin, sessiz, ılık bir gün. Güneş hafif hafif üzerimize vuruyor. Kemiklerimiz ısınıyor. Bir yaz günü olabilir. Bir bahar olabilir. Öncelikle buranın bir kokusunu duyabiliriz. Nasıl kokuyor burası? Denizin kokuları, ormanın kokuları, belki bir evdeysek evin kokusu, divanın kokusu, sobanın kokusu. Nasıl kokuyor? Şöyle bir baktık. Sesleri nasıl? Belki küçük küçük dalga sesleri. Sobanın sesi belki. Ormanın sesi, rüzgarın sesi. Neredeysek oranın sesi. Sonra elimizle olduğumuz yere dokunuyoruz. Mesela kumlara dokunabiliriz. Kumların elimizden akmasına izin verebiliriz. Ya da olduğumuz yerde ne varsa çok rahat hissettiğimiz, güvende hissettiğimiz burada biraz kalıyoruz. Buranın tadı nasıl mesela? Havanın tadı nasıl? Ve hissiyatı nasıl? Mesela sıcaklığı, soğukluğu, basıncı, duygusu, çok rahat ve güvende hissettiğimiz, sakin, sessiz bir yerdeyiz. Yüzümüzdeki tebessümü birazcık daha kondurabiliriz belki istersek. Nefes alıp verirken vücudumuzdaki gevşemenin, rahatlamanın daha da derinleştiğini hissedebiliriz. Ve şimdi sağ elimizin baş parmağıyla sağ elimizin yüzük parmağını birbirine değdiriyoruz.
Gözümüzde 2 sayısını canlandırıyoruz. Ve benim söylediğimi eğer sizin için de uygunsa onaylıyoruz. Ne zaman sağ elimin parmaklarını bu şekilde değdirsem birbirine, gözümde de 2 sayısını canlandırsam, bedenimin hem rahat hem de güvende hissettiği buraya hızlıca ulaşmaya kendime izin veriyorum diyebiliriz. <clears throat> Şimdi yavaş yavaş en derin seviyeye geçiyoruz. Kendimizi bir çimenlikte hayal ediyoruz. Şu an bir çimenlikteyiz. Uçsuz bucaksız yemyeşil bir çimenlikteyiz. Bir orman kenarında olabilir. Nerede hissediyorsak. Güneşli bir gün, bir yaz günü. Güzel güzel güneş ışınları vücudumuza vuruyor. Bu çimenliğin bir özelliği var. Bu çimenlikte yer çekimini biz azaltıp sıfıra düşürebiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş yer çekimini düşüreceğiz. Oturmuş vaziyetteyiz çimenliğin üzerinde. Ve yer çekimini azalttıkça hafifleyeceğiz. Bütün ağırlıklarımızdan kurtulacağız. Ben şimdi yavaş yavaş yer çekimini 100'den geriye sayıyorum. 100, 90, 80, yavaş yavaş hafifliyoruz. 70, 60, 50. Vücudumuzun bütün ağırlıkları, bütün yükler yerde kalıyor. 40, 30, 20, iyice hafifledik. 10, 9, iyice hafifledik. Yerden kalkmak üzereyiz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, iyice hafifledik. 1 ve hiç yer çekimi kalmadı. Hafifçe 15 santim yerden yükseklikte çimenlerin üzerinde süzülüyoruz. Olduğumuz yerdeyiz. Hafifçe yukarıda yani. Şimdi vücudumuzun hiçbir ağırlığı olmadan nasıl bir duygu hissediyorsak şöyle bir bakalım. Gözümüzde gökyüzünden güneş ışıklarının böyle sanki sıvı, pırıl pırıl bir ışık şeklinde vücudumuza doğru, aşağı doğru aktığını gözümüzde canlandıralım. Ve kafamızın en üst noktasından sanki içimiz boşmuş gibi ayaklarımızın içinden dolmaya başlayacak. Yani vücudumuzun içini bu güneş ışığıyla doldurmaya başlıyoruz. Ayaklarımızın içine doluyor. Hafif hafif orası ısınıyor. Bu güneş ışığının şöyle özellikleri var. Güneşin bütün olumlu özelliklerini barındırıyor, canlandırıyor, enerji veriyor, hayat veriyor, iyileştiriyor, güçlendiriyor. Ayaklarımızdan doğru dolmaya başladı. Orası hafif hafif ısınıyor. Bileklerimiz. Bileklerimizden yavaş yavaş içeri doğru.
Dizlerimize doğru gidiyor. Dizlerimize doldu. Bu doldukça vücudumuzda o ışığın dokunduğu her yerdeki eski hücreler eriyor bunun içinde, yenileniyorlar. Bacaklarımız dolmaya başladı şimdi. Ne kadar yorgunluk, halsizlik varsa bu enerji içinde eriyor, tazeleniyor. Yavaş yavaş kasıklarımıza doluyor. Kasıklarımızdan o pırıl pırıl güneş ışığı ısıta ısıta yavaş yavaş karnımıza dolmaya başlıyor. Karın boşluğumuz, sırtımız, belimiz. Ne kadar eskimiş, hastalıklı ya da işe yaramayan yer varsa bu güneş ışığının içinde eriyor ve yepyeni, taptaze, pırıl pırıl bir halde tekrar yeniden canlanıyor orada. Yavaş yavaş ellerimizin içine dolmaya başlıyor. Parmaklarımız, avuç içlerimiz, avuç içlerimizden bileklerimiz, kollarımız, dirseklerimiz, pırıl pırıl sıcacık güneş ışığıyla oraları da doluyor. Sonra göğüs kafesimiz, iç organlarımız, kalbimiz, vücudumuzun içerisinde bu güneş enerjisine ihtiyacı olan her yer buradan alıyor. Pırıl pırıl bir halde devam ediyor. Oradan yavaş yavaş omuzlarımıza, boynumuza doluyor bu güneş ışığı. Bu güneş ışığı omuzlarımızdan, boynumuzdan yavaş yavaş yüzümüze dolmaya başlıyor. Kafamızın içine doluyor. Ne kadar bizi yoran düşünce, ne kadar endişe, kaygı varsa hepsi bu güneş ışığının içinde eriyor, gidiyor. Pırıl pırıl, tertemiz, yumuşacık bir halde yukarıya doğru dolmaya devam ediyor. Sonra bütün vücudumuzu doldurduktan sonra taşmaya başlıyor bu sefer yüzümüze, vücudumuza. Vücudumuza taşmaya başladıktan sonra yavaş yavaş kafamızın en üstünden en aşağı kadar yukarıdan güneş ışığı pırıl pırıl bir şekilde vücudumuza akıyor. Vücudumuza aktıktan sonra yüzümüzde gülümseme, yerden hafif yukarıdayız. Pırıl pırıl bir şekilde biraz burada bunun keyfini çıkaralım.
Şimdi karşımızda çok sevdiğimiz bir insanı ya da birkaç insanı oturtabiliriz. Kimi istersek. Ve onun da ta yukarılardan bu sıvı güneş ışığının onun da vücuduna dolması, onun da rahatlaması, iyileşmesi, şifalanmasını hızlıca sağlayabiliriz. Bırakalım hızlıca hop bütün vücuduna dolsun. Yüzüne bir gülümseme gelsin, şifalansın, iyi hissetsin. Gözümüzde bunu da görelim. Sevdiklerimiz. Yüzümüzdeki gülümseme birazcık daha genişlesin. Bu çimenlikte biz ve sevdiklerimizin iyi hissettiğini hissettiğimiz, vücudumuzda bunun sıcaklığını hissettiğimiz, güvenliğini hissettiğimiz, şifasını hissettiğimiz bu yerde bir 15 saniye kalalım. Sıvı güneş ışığı akmaya devam etsin. Onların da bizim de üstümüze. Şifalanmamış hiçbir yer kalmasın. Şimdi yavaş yavaş sağ elimizin baş parmağıyla sağ elimizin işaret parmağını birbirine, uçlarını birbirine değdirelim. Gözümüzde bir sayısını canlandırıyoruz ve içimizden şu söze onay veriyoruz. Ne zaman parmaklarımı bu şekilde birleştirsem ve gözümde bir sayısını canlandırsam, bedenimin gevşediği, güvende hissettiği, ruhumun ve tüm vücudumun bu şekilde şifalandığı, enerji dolduğu bu hale erişmeye, hızlıca erişmeye kendime izin veriyorum. İzin verdikten sonra yüzümüzdeki küçük gülümsemeyle şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş geri geleceğiz. Öncelikle dikkatimizi tekrar vücudumuza yönlendirebiliriz. Nasıl hissediyoruz? Ayaklarımız, bacaklarımız, kollarımız, içinde bulunduğumuz vücut şu an nasıl hissediyor? Şöyle bir baktık. Sonra içinde bulunduğumuz ortamdaki sesler, kokular, bizi bulunduğumuz yere getirmeyi kolaylaştıracak şeylere de şöyle bir göz attıktan sonra Ben şimdi 10'dan geriye sayacağım. Ve 1'e geldiğimizde gözlerimizi açacağız. Tamamen uyanmış, tamamen yenilenmiş, tamamen resetlenmiş, sıfırlanmış, pırıl pırıl bir halde herhangi bir yan etkisi olmadan yepyeni, taptaze bir enerjiyle günümüze devam edeceğiz. Hazırsak sayıyorum. 10, 9, 8, iyice gevşemiş, rahatlamış bir halde uyanacağız. 7, 6, 5, 4, 3, 2, hazırsak 1 ve gözlerimizi açıyoruz şimdi. Gözlerimizi açtıktan sonra hiç acele etmeden, hiç acele etmeden şöyle bir etrafa bakabiliriz. Yenilenmiş, tazelenmiş hissetmek nasıl, vücudumuza bakabiliriz. Şöyle hafifçe belki vücudumuzu hareket ettirebiliriz. Oh. Meditasyonumuz burada sona erdi. Arkadaşlar şifa olsun size. Bunu ara ara yaparsanız bu hale daha hızlı erişmek, bu halde vücudunuzu daha güzel deneyimleme fırsatı olabilir. Benimle birlikte bu meditasyonu yaptığınız için minnettarım, teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.